Merhaba arkadaşlar. Bugün ayın 29'u 29 Aralık 2023. Salep dikmeye başladık arkadaşlar. Bakın fidelerimiz, diktiğimiz fideler. Bu sene köye de dikmeye başladım arkadaşlar. Şöyle ileri doğru. Burası 50 metre arkadaşlar. Pardon. Kaç metre? 100 metreye yakın. 2 metre genişliğinde yastıklar yaptım. Buraya arkadaşlar 50-60 bin salep dikeceğiz. Bakın şunların güzelliğine. 50-60 bin sadece arkadaşlar. Yani şu kadarcık bir alanda siz hesap edin arkadaşlar. <clears throat> Ne kadar gelir olur. 50-60 bini artık 3 ile çarparsınız, 4 ile çarparsınız, 5 ile çarparsınız. Bakın. Hani geliri yüksek bir ürün ama tabii maliyeti de yüksek. Evet. Arkadaşlar, eğer Mayıs ayı için, Mayıs Haziran için yumru almak isteyen arkadaşlar varsa şimdiden bize ulaşabilirler. Hani şimdiden fide fiyatına yumru sipariş edebilirler. Çünkü Mayıs Haziran ayında yumru daha pahalı olacak. Evet. Görüşmek üzere arkadaşlar.